Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk'in duygulandıran mesajı, Mahassine'in gülümsemesini tekrar görebilmek için her şeyimi verirdim. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son dönemde ekranlardan uzak kalmayı tercih eden sevilen oyuncu Cenk Torun, sosyal medyada yaptığı dokunaklı bir paylaşımla takipçilerini hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Özel hayatıyla bir süredir gündemde olmayıp, gündemde olan Cenk Torun'un bu paylaşımı kısa sürede büyük ilgi gördü. Torun'un yürek burkan sözleri Fransız oyuncu Mahassine Merabet'e ithafen yazıldı. Paylaşımında, Mahassine'in gülümsemesini tekrar görebilmek için her şeyi yapardım ifadelerine yer verildi. Bu beklenmedik ve içten mesaj ki oyuncunun bir zamanlar sahip olduğu özel bağı vurguluyordu. Cenk Torun'un Mahassine Merabet'e olan duygularını açıkça dile getirmesi magazin camiasında büyük yankı uyandırırken takipçilerini de ikiye böldü. Kimileri bu paylaşımı büyük bir aşkın itirafı olarak yorumlarken, kimileri de geçmişe özlem olarak değerlendirdi. İkilinin daha önce herhangi bir projede birlikte çalışıp çalışmadıkları ya da özel hayatlarında bir ilişki yaşayıp yaşamadıkları henüz bilinmiyor. Ancak Cenk Torun'un paylaşımındaki yoğun duygular, Mahassine Merabet ile arasında sıradan bir arkadaşlıktan daha fazlası olabileceği yorumlarına yol açtı. Paylaşımın ardından Mahassine cephesinden hala bir açıklama yapılmaması merakı artırdı. Oyuncunun sessizliği söylentilerin daha da büyümesine neden oldu. Son dönemde oyunculuk kariyerinde emin adımlarla ilerleyen Mahassine Merabet, zarafeti ve duru güzelliğiyle dikkat çeken isimlerden biri. Hem ekrandaki varlığıyla hem de samimiyetiyle geniş bir hayran kitlesine sahip. Cenk Torun'un Mahassine'ye böylesine dokunaklı bir mesaj göndermesi Mahassine hayranları tarafından da büyük bir ilgiyle karşılandı. Bu paylaşımın ardından ikilinin yeniden bir araya gelip gelmeyeceği ise merak konusu. Bir zamanlar ekranların aranan yüzlerinden biri olan Cenk Torun, oyunculuğunun yanı sıra duyarlılığı ve derin duyguları yansıtma biçimiyle de tanınıyor. Bu anlamda attığı her adım, söylediği her söz yakından takip ediliyor. Mahassine'ye söylediği sözler bir kez daha iç dünyasını açığa çıkardı. Ünlü oyuncunun bu sözleri Mahassine'ye ne kadar değer verdiğini açıkça ortaya koyarken, Bu paylaşımın ardından yaşanacak gelişmeler ise şimdiden büyük merak konusu oldu. Şimdilik Mahassine Merabet cephesinden olası bir yanıt veya açıklama bekleniyor. Ancak Cenk Torun'un bu yürek burkan açıklaması, magazin dünyasında yaz döneminin en çok konuşulan duygusal anlarından biri olmaya aday görünüyor. Son günlerde sosyal medyada paylaştığı samimi ve duygusal mesajıyla magazin gündeminin dikkatini çeken oyuncu Cenk Torun, hayranlarını derinden etkiledi. Uzun süredir ekranlardan uzak kalan ve özel hayatını gizli tutmayı tercih eden Torun, yaptığı açıklamayla adeta kalbin